Merhaba arkadaşlar. Burçlara göre açılım yapacağım. Toprak grubu, su grubu, hava grubu ve ateş grubu. Şu anda ateş grubu için bir açılım yapmak istiyorum. Diyorum ki ateş grubu kolektifimin hayatına beyaz atlı prens geliyor mu diye soruyorum. Ateş grubu hayatına beyaz atlı prens geliyor mu dediğimde wow. <laughs> Bakalım. Oo. <laughs> Evet. Evet. Şimdi şöyle diyor. Evet, hayatınıza ateş grubu bir kişi geliyor arkadaşlar. Bu bir olgun bir yaşta birisi olabilir. Bir imparator edasında olabilir. Biraz böyle ağır bir patron ya da böyle biraz sert ya da despot birisi de olabilir. Yaş olarak orta yaş ve üzeri diye burada bize gösteriyor. Fakat dediğim gibi yaş grubu daha küçük kişiler de olabilir. Onlar da olabilir tabii ki de. Çünkü geniş bir yelpaze olduğu için. Şimdi burada şöyle diyor. Evet diyor. Böyle birisi gelecek size. Gayet de güzel gelecek. Çok da iyi görünüyor. Yani hani her anlamda bir zenginliğinin olduğunu, göz doldurucu bir durumun olduğunu ve şöyle diyor arkadaşlar, sizin hayatınızdaki bütün olumsuzlukları da aynı zamanda sileceğini, yok edeceğini, güneşli günlerin birdenbire güneşli günlerin içine girebileceğinizi, hatta bu beyaz atlı prensinizle çok güçlenme içerisine girip şifalanıp böyle sağlık olarak, ruhsal olarak da aydınlanacağınızı, şifalanacağınızı, hatta şöyle söyleyeyim, şu durumda hatta bu durumdan kaynaklı bazı kişilerin bir takım hayatında olup biten şeylerin bitmesi ya da gün yüzüne çıkması da gündeme gelebilir. Yani birileri mevcut ilişkisinden ya da toksik bir ilişkiden direkt sıyrılıp yeni bir ilişkinin içerisinde kendisini bulabilir diye gösteriyor burada bize.
Evet ve özellikle ve özellikle ateş grupları biraz uzak yolda olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu da bize söylüyor. Beyaz atlı prensimizin. Evet. Şimdi hayatınızda bir takım dengelerin bozulduğunu, ikilemlerde kaldığınızı, bakın arkadaşlar ikilemlerde kaldığınızı, birkaç tercih içerisinde kaldığınızı, yani biraz bocalama sürecinde olduğunuzu söylüyor. Fakat size ikili bir vadede, bakın ikili bir vadede, bu en uzun 2 ay olabilir, ufak bir sinyal vererek sizin tamamlanmanıza, sizi mutlu etmeye gelen birisinin olduğunu bize söylüyor ve diyor ki bakın burada şu an hazır nazır beklemede ve mutluluk kapılarını da hemen arkasından açıp tamam bu oldu artık dediğimiz bir süreçte süreç var önümüzde. Çok kısa bir süreç bu ve siz bir bekleme sürecindesiniz. Aranıza bir takım kişiler girebilir. Bu bir takım kişilerle bağlantılı olarak bir böyle hani belki önce saklı gizli gibi bir görüşmeler ya da sinyaller ya da bir takım durumlar içerisine girebilirsiniz. Hatta şöyle de diyebilirim. Hayatınızda başka birisi varsa arkadaşlar bu kişiyle de şu an hayatınızda olan, başında da bize onun sinyallerini vermişti. Şu anda da net olarak diyor ki hayatınızda mevcut, yani size gelen kişi gelmiş de olabilir diyor. Burada direkt bu kartı bize attığı için gelmiş de olabilir diyor. Ve bunun akabinde de hayatınızda üçüncü kişiler böyle hani varsa, şu an kimse düzenini bozmuyorsa, bu şekilde devam ediyorsa bu sır perdelerinin ortadan kalkacağını, bir son ve bir yıkıma gideceğini bize söylüyor arkadaşlar. Yani hayatınıza yeni filizlenen kişinin gelmesiyle beraber çok sağlam bir geliş de olacak. Biraz uzun yollardan da gelme ihtimali olabilir ve bu kişinin gelişiyle sizin hayatınızda bir takım yıkımların da aynı zamanda olacağını bize söylüyor. O zaman ne diyoruz? Kartımın destemin son kartına niyet etmiştim başlangıçta. Diyor ki duygu patlamaları, güzel haberler, ilahi adaletin desteği komple size önünüze şak diye çıkıverecek. Yani beyaz atlı prensiniz belki bir şeyleri yıkıp hayatınızın merkezine oturacak arkadaşlar. Hayrınıza olsun.